Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat. Arkadaşlar bugün sizlerle bir maç atacağız. Allah. Sesi birazcık kısmam lazım. Ben çok pis sıkıştım. Hop.
Can you see more annoying?
Hop. Öldüm ya. Oyun çok geç geldi. Neyse. Zaten ses efektini kısacağım.
Let's go explore.
Ayarlar. Dur. Hadi beyler. <coughs> 1, 10 tamam. Evet. Girdik. Bu harita bir için hiç iyi değildi. Hop 1, 7. Daryl AFK taklidi yapıyor. Yapmıyormuş lan. Şuraya sıkalım. Bir daha sıkalım. Bir daha sıkalım. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Of, rastgele sıktım. Ve adam var. Hop, gördüm onu. Ay, o cici. Bul var şurada. Şu adamı almam lazım arkadaşlar. Şu tik var ya, şu tik. Bu tik, bu tik. Hop. Hop. Of, o da onu da yedi. Ona da alacağım. Hop. Ay, alacak o beni. Uf, çok sıkıntı. Çok sıkıntı değil. Her yer adam dolu. Hop, şurada da adam var. <coughs> Kaldı 3 double, çok sıkıntı. Büyük ihtimal ikinci olacağım. Şurada bekliyorum. Ses çıkarmak ya. Kardeşim yanımda var.
Senin hesabın olabilir.
Kiki gördüm. Çık orada benim hesap.
Tamam. 720.
Hayır ya, bu nereden çıktı ya?
Çok sıkıntı ya. Neyse. <coughs> Hastayım bu aralar. Korona korona. Şimdi. Ay korona vay. Şimdi gençler bakıyoruz. 17 yapmam lazım bunu. Bu videoda 17 yapmam lazım. Tamam. Bile iyi oynuyorum ya. İyi oynadığımı düşünüyorum. O ona sıkıntı çıkaracak. Şunu aldım. Tamam, çok iyi. Hayır. Öldüm ya. Neyse. Çok az kaldı. Çıkış diyelim. Tekrar oyna diyelim. Yolumuza bakalım. Hoppala. Şurada bul var. Bul bana acayip sıkıntı. Hop. Bul kardeş.
Tek kelime etmeden.
Hayır, bana gelme. Sakın. Ben de öyle düşünmüştüm. Şunu hızlıca almam lazım. Bul gelecek. Geldi. Hop, bir tane daha ye. Hayır ya. 3000'li kuruş yememesi. Çok kötü. İnternet kasma. Tik tik kasma lütfen, kasma lütfen. Güzeldi. Çok sıkıntıdayım. O tik. Tik çok kötü. Hayır ya, alacak beni neredeyse. Kasma artık ya. Oynayamıyorum o derece. Bulaşmayacağım sana, tamam. Allah Allah, çok uzattı. Bak hala bana sıkıyor arkadaş ya. Lan! Ya abicim ya, kasma ya, kasma ya. Lan internet. 2 kupaydı ya. Oğlum bak deme lan sen. Bekle bekle. Of. Şimdi yapacağım. Yani umarım. Bu arada sesim kısık mı geliyor? Çok kasıyor. Acayip yani.
Aa, kasmasana çocuk ya. Şurada adam var. Ben ne oluyor? Hoppala. Hoppala. Tamam. Şurada da yoktur zaten. Şuradan dolanıp gelirse var. Pusacağım beyler bu maç. Ya da pusmayacağım. Şurada adam var, yok. Orta boş herhalde. Birazdan da karakterlerimi göstereceğim size. Bu arada kuzenime Jacky çıktı. Alperen ve Ferhat. Hayır ya, bıktım senden, bul bıktım. <coughs> Hastayım. Korona değilim, merak etmeyin. Ay. Kutumu açıyoruz. Hayır, 80 90. Evet, tamam. Şimdi sizin için. Evet. Hayır. Kim oynuyormuş? Ahmet Yusuf. Şimdi beyler karakterlerime geçelim. Böyle şey yapayım direkt. Ender'le göre tamam. Şimdi 3 tane gizemli var. Biri Mortis, Jin, Max. En çok ben Jin'i oynuyorum. O yüzden ben Jin'i daha çok severim. Bilmiyorum yani. Ve Jin'le çok güzel oynuyorum bu arada. Destansı.
Yaramazlık yapmıyorsunuz.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baştan başlayacağım. Annem sayesinde. 3 tane gizemlim var. En sevdiğim Jin. Ve Jin'le de proyum. Yani bence. 22 yapmayı düşünüyorum. Sonra 3 tane gizemlim var. Gizemlerden çıktı ya destansım. Ve aralarında bakayım en sevdiğim Pam ya da Bibi. Aynen, Pam ya da Bibi. Pam diyorum. Zaten Pam daha çok kasmışım. Şimdi en sevdiğim gizem... Konuşamıyorum bugün. Süper Ender'e gelirsek de en sevdiğim Süper Ender Jack. Ama Jack'im yok. Daha dün bugün geldi. Ama sevdim. Yani olmadığı için de Daryl tabii ki de. Daryl benim favorim. Bu arada Daryl'ın yeni şekli. Bum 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 bum. Evet. Şimdi hepsi var zaten enderlerimin. En sevdiğim tabii ki de baba.
Aa yok. Rosa. Ben Rosa'yı daha çok seviyorum. Şimdi kupa yollarına gelirsek. Ama kupa yolunda benim bayağı sevdiğim var. Brock, 8 bit ve Colt. Ve Colt'un iki tane yıldız gücü var. Hiç aksesuarım yok bu arada. Çok şanssızım. Çok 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 şanssız. İsterseniz bir el daha oynayacağım ve Cin'le oynayacağım hadi. Cin'le oynayışımı görmenizi istiyorum. Hani proyum ya, ayıptır söylemesi. Ondan. Şimdilik. Hadi bakalım Cin. Oh, kaldığım yerden devam ediyorum. Adam beni alacak ya, adam pro. Adam pro beyler. Harbi pro. Hayır. Çok kötü durumdayım. Tamam şimdi sen bittin ama. Çocuğum sen bittin. Aa ultim nasıl olmaz lan benim? Şuradan. Oha artık ama. Heh tamam. Ultiyi doldurduk. Sen bittin Rico. Ultimi gördü kaçtı ya. Nereye kaçıyorsun? Aşağıda. Aha. Aha. Öldürün lan şu Rico'yu. Biri de şurada. Ama o Daryl'mış. Abi. Ya abi ya ne yapıyorsunuz? Ben ne yapıyorum aslında? Neyse arkadaşlar. Üçüncü oldum. Ama o Rico bayağı iyiydi. Pro'ydu adam. Doğru söylemek gerekirse. Videoyu 15 dakika yapacağım. Bu arada bu da kuzenimin hesabı.